Vakaların daha ağır seyrettiğini gösteriyor. Daha fazla hastanın e, bu süreçte yoğun bakıma yatırılması.
Sosyal mesafe, maske ve hijyen gibi tedbirlerde hedefe ulaşılmadı. Bu da artış eğilimini etkiledi.
Vaka sayılarının hani daha da azalıp kontrol altına alınmasını ümit ediyorduk. Ama normalleşme süreciyle birlikte maalesef e, bazı noktalarda e, sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bu tedbirleri çok önemsemeyen, dikkate almayan bir kesim var ve maalesef onlardan dolayı da e, iniş devam ediyor gibi görünüyor aslında yine ama biraz daha yavaş iniyoruz. Bir duraklama oldu yani. Bir
dokuz Temmuz'daki son koronavirüs tablosuna göre Türkiye'de tespit edilen kovid on dokuz hasta sayısı iki yüz dokuz bin dokuz yüz altmış ikiye ulaştı. Yoğun bakımdaki hasta sayısı ise bin yüz yetmiş dokuz oldu. Böylelikle yoğun bakımda son iki aylık dönemin en yüksek seviyesine ulaşıldı.
tahmin ediyorum ki yaşlı popülasyondan hasta olanların e, daha ağır seyretmesi nedeniyle yoğun bakımda yatan hasta sayılarımızın artmış olabileceğini öngörüyorum.
En son yirmi iki Mayıs'ta dört yüz bir olan entübe hasta sayısı ise dokuz Temmuz itibariyle üç yüz doksan dokuz olarak açıklandı.
Bu da yoğun bakımdaki hasta sayısının artışıyla beraber ona paralel, onunla aynı anlama gelen bir artış diye düşünüyorum ben. Şu anda e, bu artışlar tolere edilebilir artışlar, yani yönetilebilir artışlar olarak duruyor.
Ulusal Kanal'a konuşan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, yoğun bakıma alınma ve entübe edilme kriterlerine dikkat çekti. Artışta bunun da etkisinin olabileceğini ifade etti.
Buradaki hekimin kararı, kullandığı kriterler farklı olabilir. Yani bir önceki dönemde, şimdiki dönemde aynı hastalar, aynı hekimler, aynı hastaneler söz konusu değil. Farklı hastalıklardan söz ediyoruz.
Öte yandan Profesör Doktor Özlü ikinci dalganın ne zaman geleceğine de değindi.
Her gün binden fazla yurttaşımız bu hastalığa yakalanmaya devam ediyor. Hastalık ve salgın sürüyor. Birinci dalga devam ediyor. Ama biz bu vaka sayılarımızı hani düşürür, yüzün altına, onun altına düşürür. Daha sonra bir süre böyle devam ettirir ve ardından tekrar bir patlama, artış söz konusu olursa o zaman ikinci dalga diyebiliriz.
Bilim Kurulu üyesi Özlü vatandaşlara uyarıda da bulundu.
Bütün yurttaşlarımız bugün itibariyle bir karar alsalar biz e, herkes de bir buçuk metre mesafeyi koruyacağız, maskelerimizi de takacağız, usulüne uygun olarak takacağız deseler ve bunu uygulasalar on beş yirmi gün içerisinde vaka sayılarımızı sıfırlayabiliriz.